Vasıfsız, çürümüş sınıf gelmiş ve yerleşmiş. Ha Türkiye'nin anayasası, ha Mamak çöplüğü, metan gazları patlıyor. Ha Türkiye'nin hukuk sistemi, ha emniyet sistemi, ha ordusu, ha Ankara'nın Mamak çöplüğü. Hepsinin altından vızır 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 zız metan gazları ve birden patlıyor ve Türkiye'nin üstüne patlıyor. Bu ekranlarda gördünüz, Müslümanı Müslümana gidip öldürdüler. Oraya kimin paralarını gönderdiler? Üstelik Müslümanı Müslümanı öldürdüler. Her türlü istihbaratı dinlediniz, komployu dinlediniz, Hamlemtoğulları öldürülmüş, o askeri içe atılmış, hepsini dinlediniz. Ya işten ekmekten konuşan çıktı mı? Müslümanlık, benim, ben, biz de bir Müslümanlık biliyoruz. Ekmektir Müslümanlık. Çalışmaktır ekmek ya.
Evet, alın teridir.
Ya ya benim için Kabe, annem dedi ki oğlum nedir bu ya, saat altıda yani yedide sekizde kalktığım zaman bizi top sopayla döverdi annemiz. sekizde yatakta olur mu? dokuzda yatakta olur mu? Bizi döverdi. Bizim ahlakımız erken kalkmaktır, çalışmaktır, bir işten anlamaktır, bir kolumuzda bir meslek bilezik olmaktır. Koluma Allah koy, koluma buraya şey Müslüman. Yok böyle bir şey, böyle bir şey yok. İşte battık ve sonunda ne oldu? Yurt diyemiyoruz, altımızdan ülke gitti. Toprak diyemiyoruz, bağımsızlık hiç diyemiyoruz. Bu utançla bu ülke nasıl yaşayacak? Bak yolsuzluklar ortaya çıktığı günü itiraf etmişlerdi. Hala Genelkurmay Başkanlar içeride diyoruz. Hala sesleri dıngılları çıkmıyor. Ses yok ya, dıngırtı yok. Türkiye bu yükü kaldıramaz. Türkiye'de vasıflı işçiden, kariyerden, markadan, üretimden, işten konuşacak ve bütün bu sahte konuşmaları da öteleyecek, tekrar çöpe atacak bir sosyal partiye ihtiyacımız var. Bir ciddi bir partiye, yazarlara ihtiyacı var. Yeni bir dile ihtiyacımız var.